Her kavme bir peygamber geldiğine göre Oğuz Kağan gibi kimselerin Türk kavmine gelmiş bir peygamber olabileceği iddia etmek doğru mudur? Muhal farz demek suretiyle böyle bir şey ifade edilebilir. Ben sözü baştan alayım. Daha evvelde değişik zaviyeden böyle bir soru bana tevcih edildi. Mesela Buda peygamber olabilir mi? Brahman peygamber olabilir mi? Hatta Allah ve peygamberden, hatta haşirden hiç bahsetmeyen, Çin halkının çok sevdiği, komünizme düştükten, komünizmin ateşi içine düştükten sonra dahi hala Konfüçyüs'ü unutamadığı, o büyük adam hakkında dahi, büyük ahlakçı hakkında dahi peygamber olabilir mi suali bana tevcih edildi. Böyle bir soru teveccüh etti. Ben mümkün mertebe ihtiyatlı bu hususlar üzerinde durarak meseleyi arz etmeye çalıştım. Bütün peygamberlerin sayısını bilemediğimiz, adlarını da bilemediğimiz için. Zayıf bir hadis-i şerifte yüz yirmi dört bin peygamber. Bir diğer zayıf hadis-i şerifte iki yüz yirmi dört bin peygamber gelmiş. Biz de sadece bunlardan yirmi beş tane peygamberliği kat'i olanı, üç tane de şüpheli olanı biliyoruz ki Kur'an-ı Kerim'in beyanına göre yirmi sekize çıkıyor bunlar. Bunların da nerede yaşadığını kat'i bilmiyoruz. Ancak ben on tanesini sayabilirim tarih ve siyere dayalı olarak. Diğerlerinin nerelerde yaşadığını bilmek ve söylemek mümkün değildir. Hazreti Nuh nerede neşet etmiştir? Hazreti Hud nerede neşet etmiştir? Seyyidina Hazreti Salih'in beldesi neresidir? Bunları kestirmek, söylemek mümkün değildir. Bir de bunların dışında peygamberler vardır, bilemiyoruz. Dinler tahrife uğramış, kitaplar İncil'in haline, Talmud'un haline, Tevrat'ın haline getirilmiştir. Talmud'u okuduğunuz zaman Hazreti Musa'nın peygamber olduğunu tahmin etmeniz mümkün değildir. Çünkü Talmud'da Hazreti Musa'yı Sokrates gibi bir filozof görürsünüz. Hazreti Musa haşa ve kella sarhoştur, kadına kıza düşkündür. O öyle size anlatır. Haşa ve kella böyle yüce, ulul azm peygamber hakkında, kendi peygamberler hakkında böyle düşünen bir cemaatin anlayışına bağlı olarak bir Hazreti Musa'yı ele alsanız, Brahman'dan, Buda'dan farksız göreceksiniz onu. Kaldı ki Buda'nın ve Brahman'ın cemaati onları çok iffetli anlatırlar. Onun içindir ki biz Seyyidina Hazreti Musa ve Hazreti İsa'yı kâmeti bâle olarak yüce bir peygamber mahiyetinde Kur'an'da tanıyoruz. Kur'an diğerleri hakkında malumat vermediği için kestirip atamayız. Onun için mülahaza dairesi açıktır. Kim bilir belki. Buda da bir peygamberdi fakat kendinden sonra gelen cemaat İncil'in başına getirdikleri gibi onun geride bıraktığı asar-ı bergüzidesi üzerine de aynı şeyleri getirdiler. Belki Brahman da bir peygamberdi, aynı şeylere maruz kaldı. Oğuz Kağan da belki aynı bir peygamberdi fakat onun başına da aynı şeyler geldi. Zira az dahi olsam onların din ve diyanete ait naklettikleri şeylere bakınca vahyi semavinin asarını görmemek mümkün değildir.
Oğuz kitabelerinde dahi Allah'tan, göklerden, göklerden yerin idare edilmesinden bahislere rastlarız ki, bir peygamberlik izi demektir bu. Ama o mudur, ondan evvel başkası mıdır, o ondan mülhem mi konuşmaktadır? Kestirip atamayız ve yine sözün fezlekesini arz edeyim. Peygamber olmayan birine peygamber demek küfür olduğu gibi, bir peygamber peygamberliği kat'i birine de peygamber değildir demek yine küfürdür. Onun için mülahaza dairesi açık. İdrab tarikiyle sükût ediyoruz. Haklarında zikir ve beyan bulunanlar el-hak onlar peygamberdir diyoruz ama diğerlerini transit geçiyoruz. Mülahaza dairesini de açık bırakıyoruz.